Nasıl buluyorsunuz şu andaki atmosferi sinemada? Hayat bir Recep İvedik'miş gibi geliyor bana. Yani her şey siyasi olarak, sanat olarak, her şey olarak.
Tabii şimdi
Siz çok komik bir film yaptınız ama yanlışlıkla filminizin anlattığı bir şeyler mi var acaba?
tabii Recep İvedik oldu durumlar biraz ama Recep İvedik'in benim sadece benim değil pek çok insanın da bir temsil ettiği bir şey var. O da siyasi bir ya da politik bir söylemden geriye kalamıyor. Yani nasıl Recep İvedik bugüne kadar işte ötelenmiş, ötekileştirilmiş, cahil bırakılmışların kahramanı ise <clears throat> tabii bu ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Öyle mi? Recep İvedik bir asgari müşterek değil mi?
Evet evet, tabii tabii.
Ya bir asgari müşterek, yani hep birlikte sinemaya gideceğiz en azından fiziksel olarak anlatmak gerekirse. Nereye gidelim? Şurada bir aşk filmi var, şurada bir macera filmi var, şurada Reha Erdem'in filmi var.
Evet.
Reha Erdem'in filmi çıktı, haberiniz var mı?
Hayır.
1300 kişi izlemiş.
Evet, yani bu
Normal. Ya hayır, 1300 kişinin, yani çok kişinin izlemesi daha iyi bir film olduğu anlamına gelmiyor.
hayır gelmez tabii.
Ama 1300 kişinin izlemesi beni üzüyor. Ama filmin fragmanını seyrettim, o kadar diye
Hoş muydu, güzel miydi yani o anlamda?
o kadar hoştu yani ve ondan sonra bilmiyorum yani bir yanda komedi falan. Dolayısıyla Reha'nın filmi bir asgari müşterek sağlamıyor. Yani diyelim ki çocuklar çıktılar okuldan, hep birlikte bir sinemaya gidecekler. Şuna mı gidelim buna mı gidelim derken o bir bizi birleştirmiyor. Ama Recep İvedik herkesi birleştiriyor.
Evet.
Sizin film daha da acayip birleştirecek gibi geliyor bana.
Evet.